Başlayalım. Önce bir şu kupalarını alalım. Bir tane altın sandık. Bundan efsane çıkarsa çıldıracağım. Hadi bak efsane çıksın. Çıldıracağım ya. Ne seçeyim? Bence şu. Barbar kulübesi. Altını aldık. Kesinlikle golem. 50 elmas. Bir tane. Evet lan bunun. Efsane mi çıkacak? Lan. Efsane çıkar inşallah. Çıkmadı. Hep sıradan mı geldi? Huh. Ana. Bu ne alaka? Bu ne zaman çıktı lan koca şey? Dur şunları açayım. Bunlardan da çıkmaz artık. Yani şuna tıkladım. Huh. Şunu da açalım. Çıkmıyor. Bakmayacağım. Çakma çıktı. Çakma. Ana bir tane daha varmış. Bir tane daha var galiba. Tamam açıldı. Bir tane daha. Hadi lan. Çıktı. Ya Yusuf çıkartamadım bir ya. Lan araba sesi geliyor. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar az önce araba şey oldu. Ses geldi. Balkonda çakıyorum. Çünkü evde televizyon açık. Oradan sesler geliyor. Ben yine geliyor. Arkadaşlar balkondan çıkmak zorunda kaldım. Oradan araba sesleri geliyordu. Dur. Hadi bak şunu da açayım lan. Hiçbir şey çıkmadı. Ya şu görevi tamamlamak istiyorum arkadaşlar ya. Nereye geldim?
Ne yapacağım? Nasıl? Bu maç nasılmış? Sevmedim. Bence en güzeli bu. Huh. Arkadaşlar, maç da yapacağım. Ben hemen bir deste hazırlayayım. Arkadaşlar, destemi hazırladım ve maç yapıyoruz. Hadi bakayım. Ben şunu hemen arkadan koyacağım. Hadi. Oh. Golem hadi ya. Vur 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 golem, vur bir kere. Daha vuracaksın ama. Evet, bir kulesi gitti arkadaşlar. Şunu şuraya koyacağım. Ya da şuraya. Tamam. Şu golemi öldürdüm. Hadi ya. Sen alırsın. İster de bitirirsin. Bu arkadaşlar o kulenin içinden geçecek. Ama kendisi değil, bombası. Bak. Bitti. Adam sadece meteorla benim kaleme vurdu ya. Yine biriktireyim mi arkadaşlar? Yine biriktireceğim ya. Şu yeni haritaya kadar biriktiririm ben. Arkadaşlar, son bir iki maç daha yapayım. Sonra videoyu kapatacağım.
Atacağım yine arkaya. Ay taktiği yapacağım. Bir de arkasına plant. Allah. Cadı. Şuraya atayım ben plant. Lan cadı nasıl alacağız biz? Öldü. Ama benim golem gitti. İkiye bölünüyor ya. Unuttum arkadaşlar. Ama kulesi gitmedi ya. Keşke diğer tarafa koysaydım. Benim bombamcı da öldü. Benim iskelet golemim. Bari bombası kaleye vursun. Arkadaşlar. Allah'ım. Avcı ya. Çok güçlü. Avcıyı bir bitiremediniz. Ana avcı ejderi de bitiriyor. Ben bari şunu bitirme. Öldü zaten. Bir kulesi gitti arkadaşlar. Oraya bir şey koymazsa. Prens bitiremedi. Şeyi yuh hayır. Peki prens bitiremedi az önce değil mi? Dur. Yukarıdan vuran karakteri koymam gerekiyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ben ne koyayım? Sen oranın içinden geçersin. Başka bir şey koymayacağım. Hadi ya. Bitir, bitir ya. Arkadaşlar. Yenildik.
Yenildik ya. Uf. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz. Benim şimdi kupa ölüm gitti bak. Arkadaşlar ben şunu almıştım. Ama şimdi gidiyor. Öyle bir şey var. Görüşürüz.